Arkadaşlar, bugün hem altınlara değmeyeceğiz hem de eğilmeyeceğiz ve Subway Surf'a harika bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Paskalya güncellemesi gelmiş yani artık arkadaşlar bugün de itibaren Paskalya'dayız. O kadar güncelleme geldi, bu kaçıncı oldu vallahi bilmiyorum. Kaçıncı olduğunu biliyorsanız yoruma belirtin arkadaşlar. Bir tek bu arada arkadaşlar zıplayabiliyorum. Yani altına değmiyorum ve eğilemiyorum. Bu yüzden eğilebilecek engellerden kaçınıyorum. Oo, gökkuşağı düştü gökten. Yani gökkuşağı çıktı, gördünüz mü? Vallahi sevdim bu Paskalya'yı ya. Bu arada arkadaşlar Ramazan'dayız. Hepinizin Ramazan bayramı, hepinizin Ramazanı mübarek olsun.